Aktif adam.
Nükleer enerjinin yıkıcı gücü söz konusu olduğunda Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombalarını ya da Çernobil nükleer felaketini hepimiz biliyoruz. Peki bir iş kazası sonucu tarihteki en kötü radyasyon yanıklarına maruz kalan bu adamı biliyor muydunuz? Son derece radyoaktif olan 16 kilo uranyuma çıplak elleriyle temas etti ve yaşadığı dehşeti şu ana kadar hiç kimse yaşamadı.
Adam uranyumu mu avuçladı amına? Uranyum.
Maruz kaldığı radyasyon seviyeleri hesaplandığında bu adamın kurtulma şansı olmadığını açıkça gösteriyordu. Öyle ki bir gün dayanamayıp yeter artık dayanamıyorum, bana işkence etmeyin, ben kobay değilim demesine ve tüm yalvarışlarına rağmen kendi iradesi dışında acı içinde yaşatılmaya çalışıldı. Onun
Ben nereden hatırlıyorum lan bu videoyu? Sanki biz bu olayı bir yerde duyduk ya.
adı Hisashi Ouchi. Birazdan dinleyeceğiniz hikaye ise onun rahatsız edici ve bir o kadar da trajik hikayesi. Sınırlı doğal kaynaklara sahip ve enerji ithalatına büyük ölçüde bağımlı bir ada ülkesi olan Japonya, nükleer enerji üretimine yöneldiğinde ilk nükleer enerji
Yo yo, farklı bir olaydı herhalde arkadaşlar.
santrali 1966 yılında Tokyo'nun yaklaşık 120 kilometre kuzeydoğusundaki Tokai'de kuruldu.
Tokai. Ne güzel bir yermiş lan.
Zamanla santralin etrafında çok sayıda nükleer bölüm oluşmaya başladı.
Aleykümselam.
1997 yılında bu yapılardan birinde meydana gelen bir patlama onlarca insanın radyasyona maruz kalmasına yol açtı. Ardından hükümet ihmali gizlemek için bir örtbas operasyonu başlattı. Ancak bu olaydan 2 yıl sonra çok daha büyük boyutlarda bir başka felaket daha yaşanacaktı.
Fark ettiniz mi? Her bu patlamaların yaşandığı yerlerde hükümetler gizlemeye çalışıyor. Her yerde aynı ha.
35 yaşındaki Hisashi Ouchi 1980'lerin sonunda radyasyon kazası yaşanan yerden 6,5 kilometre uzaklıkta bir yan kuruluş olan Japonya Nükleer Yakıt Dönüşüm Şirketi'nde çalışan bir teknisyendi. Tesisin ana görevi son derece radyoaktif bir kimyasal olan uranyumu nükleer enerji amacıyla zenginleştirilmiş uranyum dioksit yakıtına dönüştürmekti. Bu işlem birkaç elementin devasa bir metal kazan içinde zamanlanmış bir sırayla karıştırılmasını içerir.
Kömür gibi duruyor lan. Nargile kömürü. Aleykümselam.
Ayrıca hassasiyet gerektiren bir iştir ve teknisyenleri aşırı yüksek risklere maruz bırakma potansiyeline sahiptir. En ufak bir yanlış yapıldığı takdirde nükleer radyasyon üreten bir tepkime başlatabilir.
Sıkıntı yani, uzak duracaksın.
30 Eylül 1999 sabahı Hisashi ve meslektaşları Masato Shinohara ve Yutaka Yokokawa için sıradan bir iş günü olarak başladı.
Yutaka Yokokawa.
O gün bu üç adam bir parti nükleer yakıt hazırlamakla görevliydi. Şirket yakıt çubuğu siparişlerinde geride kalmıştı. Bu yüzden üretim olabildiğince hızlı olmalıydı. Teslim tarihine yetişmeyi uman ve olası sonuçlardan tamamen habersiz 3 teknisyen işin kolayına kaçmaya karar verdi.
Ancak üçü de süreç konusunda eğitimsizdi ve hiçbiri tam olarak ne yaptığını bilmiyordu. Bu nedenle işe başladıklarında ilk olarak çökertme tankına 2,4 kilogramlık uranyumu otomatik pompa kullanarak dökmek yerine 16 kilogramlık uranyumu çelik kovalar kullanarak elleriyle doğrudan döktüler.
Ne alaka yine ya? Çernobil'de de bak hep acele işe şeytan karışıyor ha. Çernobil'de de bu acele mevzudan patlamıştı mevzu. Acele ettir, acele ettir, acele ettir diye. Aleykümselam.
16 kilogram uranyum demek belirlenen yasal sınırın
Ulan saunaya şeyin nane şeyi mi döküyorsun? Bu ne lan?
7 katı. Tanka bilmeden güvenli limiti aşan çok fazla miktarda uranyum eklemişlerdi. Üstelik normalde hidrolik bir pompayla yapılması gereken işlem çıplak elle yapılmıştı. Bu adeta onların ölüm fermanı demekti. Saat 10.35'te uranyum karışımı kritik kütleye ulaştı ve daha önce hiç görülmemiş miktarda radyasyon açığa çıkaran kontrolsüz bir zincirleme reaksiyon başlattı.
Hadi bakalım. Harbi sanki restoranda çalışıyor.
Daha sonra teknisyenler atmosfere tehlikeli miktarda radyasyon ve gama ışını salınması nedeniyle şok edici bir mavi ışık patlamasına tanık oldular. Gama ışınları odayı doldururken Hisashi doğrudan tankın üzerinde duruyordu. Radyasyon alarmı çalar çalmaz bir hata yaptıklarını anladılar ama artık çok geçti. Üçü de yüksek dozda radyasyona maruz kalarak birer radyoaktif silah haline gelmişti bile.
Bu ne oğlum o?
Bu durumda bir nükleer reaksiyona tamamen korumasız bir şekilde tanıklık eden tarihteki tek insanlar oldular.
Oğlum millet restoranda çorba yaparken bile eldiven takıyor. Bu adamlar ya dünyanın en riskli işlerinden biri ya. Belki en riskli işidir. Adam orada eldiven takmıyor la.
Şiddetli ağrı, mide bulantısı ve nefes almada güçlük çekmeye başlayan çalışanlar hastaneye götürülürken tesis ve çevresindeki halk içinde bir tahliye başladı. Üç adam hemen Chiba'daki Ulusal Radyolojik Bilimler Enstitüsü'nde tedavi altına alındı. Hepsi doğrudan radyasyona maruz kalmıştı ancak yakıtı olan yakınlıkları nedeniyle her biri farklı derecelerde ışınlanmışlardı. Sievert radyasyon dozajını hesaplamak için kullanılan birimdir. Yakıt eklerken tankın üzerine eğilmiş Hisashi 17.000 milisievert radyasyon alırken ona yardım etmek için tankın yanındaki platformda duran Masato 10.000, kaynaktan en uzakta olan Yutaka ise 3000 milisievert radyasyon almıştı. Kıyaslama yapmak gerekirse uluslararası radyasyon güvenlik sınırı kişi başı yıllık 20 milisievertken ölümcül doz 5000 milisievert olarak kabul ediliyor. Ölümcül miktarda radyasyona maruz kalan Hisashi vücudumuzun bir yılda tolere edebileceği maksimum maruziyetin yaklaşık 20.000 katına maruz kalmıştı. Bu o güne kadar herhangi bir insanın maruz kaldığı en yüksek radyasyon miktarıydı.
Ne diyorsun oğlum sen la? A priori teşekkürler.
Ancak her nasılsa Hisashi buna rağmen hala hayattaydı. Hatta öyle ki dış görünüşüne bakılırsa ölümcül dozda radyasyon aldığına inanmak imkansızdı. Yüzü hafifçe kızarmış, elleri şişmiş ve biraz kanlanan gözleri dışında gayet sağlıklı görünüyordu.
Bunları iyotlu tedavi ediyorlar herhalde değil mi? İyot herhalde radyasyondan mı kurtarıyordu arkadaşlar?
İyot hapı mı içiyorlardı? Neydi lan? Ne hapıydı o radyasyondan kurtaran? Arda bir kişi abone etmiş. Eyvallah, sağ olasın. Hayrun İsa hoş geldin. İyot mu? İyot muydu? Neydi ya? Evet abi, okey.
Belki iyileşir ve tedaviden sonra hastaneden ayrılabilirdi. Ancak çok kısa bir süre içerisinde tıbbi testler kanındaki lenfosit sayısının neredeyse sıfıra düştüğünü gösterdi. Bir tür beyaz kan hücresi olan lenfositler yabancı cisimlerin neden olduğu enfeksiyonlarla savaşmada hayati bir rol oynar. Bakterileri veya virüsleri tespit eder ve yabancı cisme saldırmak için antikor adı verilen uygun proteinleri oluştururlar.
Yok olmuş adamın şeyleri.
Radyasyon Hisashi'nin beyaz kan hücre sayısını düşürerek bağışıklık sistemini yok etmişti. Bu durumda vücut direnci yok denecek kadar azdı.
Çökmüş, bitmiş.
Bu da onu virüslere, enfeksiyonlara ve diğer komplikasyonlara karşı savunmasız hale getirdi ve bir gün içinde durumu hızla kötüleşerek derisi soyulmaya ve bedeninde ciddi kabarcıklar oluşmaya başladı. Genç adam bu durumda şiddetli bir acı içindeydi ve zorlukla nefes alabiliyordu. 3 gün sonra doktorlar Hisashi'yi daha ileri bakım için Tokyo Üniversitesi Hastanesi'ne nakletmeye karar verdi. Buraya geldiğinde işler daha da kötüye gitmeye başladı. Vücudu adeta içeriden yanıyordu. Cildi dökülmeye başladı, göz kapakları düştü ve dokuları birer birer ölüyordu.
Göz kapağı düştü ne demek? Bayağı göz kapağı düşüyor mu lan? Göz kapağı düşmesi demek ya da aşağı mı iniyor sürekli yani? Göz kapağı düşmesi ne lan? Göz kapağı düşmesi. Kapanıyor yani gözü, değil mi?
Daha sonra akciğerlerinde sıvı birikmesi nedeniyle solunum cihazına bağlandı. Durumu tıbbi açıdan sıra dışıydı. Seçkin bir acil tıp uzmanı olan ve Japon tıp camiasında Yakuza haydutu olarak tanınan Profesör Kazuhiko Maekawa, Hisashi'ye acil bakım sağlamak için ülke çapında bir uzman ağının sorumluluğunu üstlenerek kan naklinden gastroenterolojiye kadar 13 farklı bölümden uzmanları bir araya getirdi.
Yakuza haydutu.
Amaçları tabiri caizse yürüyen bir ölü gibi görünen bu adamın hayatını kurtarmaktı.
Kurtarabilecek mi acaba?
Hisashi daha sonra sürekli sterilizasyona tabi tutulan özel kapalı bir radyasyon koğuşunda kalmaya başladı. Üzerinde sabah ve akşam olmak üzere günde 2 kez PCR testleri yapılarak 7 yaygın virüs ve küf belirtisi olup olmadığı kontrol edildi. Her sabah saat 7'de Maekawa'nın liderliğinde tıbbi ekip muayeneleri gerçekleştiriyordu. Saat 8'de koordineli bir tedavi planı hazırlıyorlar ve akşam 6'da tekrar bir araya gelerek durumu gözden geçirip bir sonraki hamleleri için strateji belirliyorlardı.
Sizce kurtarabilecekler mi? Bence kurtaramazlar ya. Abone modda değiliz. Bence kurtaramazlar. Hoş geldiniz yeni gelenler. Tarihteki en radyoaktif adam. Onu izliyoruz şu an. Bence de kurtaramazlar ya.
Değil mi?
Doktor Maekawa daha sonra Amerika, Fransa, Rusya ve Almanya'dan radyasyon tıbbı uzmanları çağırarak hepsinden uzmanlıklarını bu amaca adamasını istedi. Ailesinin de onayıyla bilimsel desteği sınırlı olanlar da dahil olmak üzere tıp literatüründe mevcut olan tüm potansiyel tedaviler araştırıldı. Ama hepsi boşuna gibiydi. Hisashi'nin hızla kötüleşen ve öngörülemeyen sağlık durumu tıbbi bilginin sınırlarını zorlamaya devam ediyordu. 6. gün bağışıklık sistemindeki hasarı değerlendirmek üzere kemik iliğinden bir örnek alındı. Hücrelerin fotoğraflarını inceleyen bir uzman kromozomların parçalara ayrıldığını gösteren dağınık siyah lekeler fark etti. Kromozomların hiçbiri tanımlanamıyor ya da sıraya dizilemiyordu. Bazıları kopmuş ve birbirleriyle kaynaşmıştı.
Bu adam bildiğin yok oluyor oğlum.
Bu durumda kromozomların sadece hasar görmediği, tamamen yok olduğu keşfedildi. Kromozomlar parçalara ayrıldığında ve yenilenemediğinde hiçbir yeni hücre üretilemez ve vücut yavaş yavaş çürümeye mahkum olur. Hisashi felaketten önce oluşan eski hücrelerle beslendiği için dış görünüşü şimdilik nispeten normal görünüyordu. Ancak çok geçmeden derisi dökülmeye başladı. Göğsünden tıbbi bant çıkarıldığında alttaki deri bantla birlikte soyulmaya başladı. Ayaklarını yıkadığında ya da havluyla kuruladığında daha fazla derisinin döküldüğü görüldü.
Ne diyorsun la?
Sağlıklı bir insanın cildi sürekli olarak hücre bölünmesine uğrar.
Peki bu adamın yaşatılması hala... Mesela bu da çok tartışmaya açık bir konu bence ya. Adam bildiğin çünkü oğlum çürüyor gözlerinin önünde yani. Kurtarılma ihtimali nedir? Hani aslında yaşamasa bu kadar acı çünkü çok acı çekiyordur oğlum.
Ancak bu durumda derin bazal tabaka hücrelerinin kromozomları aşırı nötronlar tarafından yok edildiği için hücre yenilenmesinin durmasına neden oldu. Eski deri hücreleri yerine yenileri gelmeden döküldü. Vücudunu kaplayan ve koruyan epidermis tabakası yavaş yavaş yok olmaya başlayınca Hisashi yoğun bir acı hissetmeye başladı. Derisinin kalan katmanlarını korumak için doktorlar onu tamamen pamuk petlerle kapladılar. Ancak bu hiçbir işe yaramadı. Vücut sıvıları ve kan cildinden akarak gazlı bezleri birkaç saat içinde ıslatıyordu. Bu
Ha ne diyorsun oğlum, bu ne ya?
durumda sargılarını değiştirmek doktorlar ve hemşireler için bir günlük görev haline geldi. Her değişim 3 saate kadar sürdü ve oda sıcaklığı 30 santigrat dereceye ayarlandı. Ekip bu prosedürü her gün ter içinde kalarak gerçekleştirdi. Bu sırada Hisashi'ye uygulanmak üzere Japonya'daki 5 hastaneden kültürlenmiş deri grefleri tedarik edilerek bu derilerin nakli yapıldı. Ancak vücudu bu yeni derilerin tutunmasına yardımcı olacak yeni deri hücreleri üretemediği için bandajlar çıkarıldığında derisi de onlarla birlikte çıkmaya devam etti.
Kabul etmedi değil mi?
Bu nedenle
Adam bildiğin işkence yaşıyor oğlum.
deri kaybı giderek kötüleşti ve sonunda açıkta kalan etinden litrelerce vücut sıvısı sızmaya başladı. Öyle ki vücudu her gün 10 litreye kadar kanla karışık sıvı kaybediyordu. Hali hazırda zaten kan üretemeyen vücuduna kanama nedeniyle her gün 10'dan fazla kan nakli yapılmaya başlandı.
Böylece yoğun bakımdaki ilk haftasında beyaz kan hücresi sayısını artırmanın yanı sıra sayısız deri ve kan nakli yapıldı. Acı içerisindeki genç adam bu bir haftalık tedaviden sonra doktorlara "Artık dayanamıyorum, ben kobay
Harbiden sanki adamı deney için kullanıyorlar gibi, anladın mı? Hani ulan şunu deneyelim, bunu deneyelim, bu durumda ne yapılır, bu durumda sanki adamı denek haline getirmişler harbiden.
değilim" diye bağırdı. Ancak ailesi ne pahasına olursa olsun doktorların onu hayatta tutmasını istiyordu. Bu nedenle vücudu
Burada mesela bence aileye de söz düşmemeli abi. Adamın yaşadığı acıyı aile bilmez ki orada ya. Adamın ya ailesi orada tamamen duygusal düşünüyordur. Adam babacım yaşama ihtimali çok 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 düşük değil midir?
bu durumdayken ve kendi itirazına rağmen deneysel tedavilere devam edildi. Mantıken olaya baktığımızda maruz kaldığı radyasyon seviyeleri hesaplandığında bile kurtulma şansı olmadığı belliyken bu çabalar onun için sadece işkenceden ibaretti. Hücre nakli uzmanı Hisamura Hirai, radyasyon mağdurlarında daha önce hiç denenmemiş devrim niteliğinde bir yaklaşım önerdi. Kök hücre nakli. Bu sayede Hisashi'ye yeni kan üretme yeteneği hızla geri kazandırılacaktı. Bu, sağlıklı kök hücrelerin bir donörden alınıp daha sonra hastaya damar yoluyla verildiği bir prosedürdür. Hücreler daha sonra kemik iliğine geçer ve hasarlı olanları geçersiz kılarak doğan iliğin tekrar sağlıklı hücreler üretmeye başlamasını sağlar. Tek sorun donörün Hisashi için iyi bir eşleşme olması gerektiğiydi ve bu nedenle potansiyel donörleri test etmeye başladılar. Neyse ki kız kardeşi mükemmel bir eşleşmeydi ve hemen sağlıklı hücreler ondan alınarak abisine nakledildi.
Oha.
İşlem deneyseldi ve başarı şansı çok düşüktü. Bu nedenle sağlık ekibi naklin işe yarayıp yaramadığını görmek için 10 gün boyunca endişeli bir bekleyiş içindeydi. Ancak 18. günde sevindirici bir haber geldi. Kız kardeşinin hücreleri abisinin vücudunda kök salmıştı. Hisashi'nin 900 olan beyaz kan hücre sayısı hızla artarak 48 saat içinde 8000'e ulaştı.
İyi.
İronik bir şekilde bu yeni hücrelerle savaşacak bir ordu olmadığı için bağışıklık sisteminin yok olması aslında ona yardımcı bile olmuştu. Ama 26. günde bir felaket yaşandı.
Çökecek değil mi bir anda?
Nakledilen hücreler teker teker ölmeye başladı. Bu bağırsaklarının artık yiyecekleri sindiremediği gerçeğiyle birleştiğinde basit tedavilerin bile yeterli olmadığının kanıtıydı. Bu nedenle hayatta kalabilmek için kan nakline bağımlı hale geldi. O andan itibaren doktorlar yapacak bir şey olmadığını ve ölmesinin daha iyi olacağını bilmelerine rağmen yine de onu hayatta tutmak için mümkün olan her şeyi yapmaya kararlıydılar. Sonraki birkaç hafta içinde vücudu tamamen parçalanmaya başladı. Böbrekleri ve karaciğeri iflas etti. Bu
Adam bildiğin işkence çekiyor oğlum.
onun günde 24 saat diyalize bağımlı olduğu anlamına geliyordu. Sırt kısmı hariç bedeninde neredeyse hiç deri kalmadı ve tüm bedeni kan kırmızı yara içindeydi.
Bu ne oğlum?
Daha sonra kollarındaki kaslar sıvılaştı ve gözlerinin etrafındaki dokular parçalanarak kanamasına neden oldu.
Görüyor, buradan bile belli oluyor nasıl bir şey olduğu ya.
Bu durumda göz kapakları artık kapanmıyor, bazen de kanlı gözyaşları döküyordu.
Doktorlar susuz kalmasını ve hipotermiden ölmesini önlemek için tüm vücudunu saran bandajlardan organları birer birer biterken ona bağlanan daha fazla makineye kadar her türlü imkanı sağladılar. Ancak tüm bunlar olurken normalde 60 ila 100 atış yapan kalp hızımız Hisashi'de 120'den 164'e tırmanmaya devam etti. 27. günde Hisashi'de aniden şiddetli bir ishal başladı. Kalın bağırsak endoskopisi yapıldığında bağırsaklardaki hayati önem taşıyan mukus tabakasının büyük oranda kaybolduğu gözlemlendi. Mukoza zarları besin ve sıvıların emilmesinden sorumludur. Ancak Hisashi'nin vücuduna giren su bile hemen ishal olarak dışarı çıkıyordu.
Cips gibi duruyor la.
Bu ne sindirimin ne de emilimin mümkün olmadığı anlamına geliyordu. Ayrıca bağırsakları sürekli kanayıp çalışmayı bırakıyordu. Genç adam bu durumda doktorlara tekrar tekrar ölmesine izin vermeleri için yalvardı. Zaten çok zor olan iyileşme umudu artık sadece bir hayaldi. Doktorların başarılı tedavi sonuçları beklemek yerine mevcut durumu korumak yapabileceklerinin en iyisiydi. Çünkü durumu gerçekten de çok yıkıcıydı. Günün her saati solunum cihazına bağlı, bedeni yeni hücreler üretemiyor, besinleri sindiremiyor ve derisi çürümeye başlayarak acılarına yenilerini eklemeye devam ediyordu.
Abi bu ne ya?
Dayanılmaz acısını
Adam her gün işkence çekiyor baba, bu ne la?
hafifletmek için her saat başı morfinden 100 kat daha etkili olduğu bilinen sentetik bir narkotik olan 200 mg fentanil verildi. Bu açık kafatası beyin ameliyatı sırasında kullanılan miktara eşdeğerdir. Ancak ishal nedeniyle hiçbir bedeninde yeterince kalamadığı için haliyle bu güçlü ağrı kesiciler bile acısını dindiremedi. Hisashi'nin hastaneye yatışının 59. gününde bir felaket daha yaşandı. Kalp krizi geçirmesi sonucu kalbi 49 dakika boyunca durdu. Ancak ailesi yeniden canlandırılması gerektiği konusunda hemfikirdi.
Nasıl bir aile ya? Bu nasıl bir aile oğlum? Bu bence egoistik oğlum. Kendi duyguları için karşıdaki kişiyi hiçe saymak ya. Adam 59 gündür işkence çekiyor oğlum, işkence.
Bu yüzden doktorlar onu yeniden hayata döndürdü. Sonunda bir saat içinde 3 kalp krizi daha geçirdi. Kalbi yeniden çalışmış ve beyni faaliyet göstermiş olsa da artık hiç hareket etmiyor ya da etrafındaki tepkilere yanıt veremiyordu. Bu da artık bitkisel hayatta olduğunu gösteriyordu. Ayrıca kan tahlilleri böbrek ve karaciğer yetmezliğinin eşiğinde olduğunu gösterirken kalbi artık vazopresörler olmadan çalışamıyordu. Vazopresörler kan basıncı çok düşük olan kişilerde kan basıncını yükseltmek için kullanılan ilaçlardır. Artık Hisashi'nin hastaneye gelişinden bu yana 2 aydan fazla bir zaman geçmiş ve sonuç olarak tüm tedaviler etkisiz kalmıştı. Doktorların tek yapabildikleri kaybedilen sıvıyı yerine koymak ve hasarlı organları makineler ve ilaçlarla değiştirmekti. Hastanenin artık seçenekleri tükenirken Doktor Maekawa kararını verdi ve aileye bir dahaki sefere kalbi durduğunda canlandırma yapmamalarının en iyisi olacağını söyledi. Ailesinin onu son gördüğü tarih 20 Aralık'tı. Personel yüzündeki gazlı bezi daha incesiyle değiştirdi, böylece onu görebildiler.
Maalesef tüm çabalara rağmen 83. günde Hisashi'nin vücudu pes etti. 21 Aralık 1999 günü saat 11.21'de
83 gün. 83 gün bildiğin işkence çekmiş adam lan. Çok korkunç oğlum.
çoklu organ yetmezliği nedeniyle hayatını kaybetti. Daha sonra otopsisi yapıldığında inanılmaz bir şekilde diğer organları çürümüş, şişmiş ve parçalanmış olmasına rağmen kalbi tamamen hasarsızdı. Zorlanmıştı ama hiçbir yerinde yanık veya çürüme belirtisi yoktu. Bugüne kadar hiç kimse bunun nasıl mümkün olduğunu tam olarak bilmiyor.
Allah Allah. Çok ilginç lan.
Nükleer kazanın hemen ardından tesisin 10 kilometre yakınında bulunan 310 bin insana 24 saat boyunca evlerinden çıkmamaları emredilmişti. Sonraki 10 gün boyunca 10 bin kişi radyasyon kontrolünden geçirildi ve 600'den fazla kişi de farklı seviyelerde radyasyon tespit edildi. Ancak hiçbiri Hisashi ve meslektaşı Masato kadar acı çekmemişti. İkinci en büyük radyasyona maruz kalan Masato da kan, deri ve kök hücresi nakli almıştı. Ancak trajik bir şekilde hiçbir işe yaramadı ve o da akciğer ve karaciğer yetmezliğinden 27 Nisan 2000 tarihinde öldü. Buna rağmen onun durumu Hisashi'nin durumundan çok daha az acı vericiydi. Ölen iki işçinin amiri Yutaka ise hafif bir radyasyon hastalığı geçirdi ve 3 aylık tedavisinin ardından iyileşti. Ancak Ekim 2000'de ihmalkarlık suçlamasıyla karşı karşıya kaldı. Bu arada soruşturmacılar kazanın düzenleyici denetim eksikliği, yetersiz güvenlik ve ölümcül derecede yetersiz eğitimden kaynaklandığını belirledi. Ekim 2000'de aralarında şirket başkanının da bulunduğu 6 çalışan ölüme sebebiyet veren mesleki ihmalden suçlu bulunarak 2-3 yıl hapis cezası aldı. Hepsi de kullandıkları malzemelerin inandıkları kadar tehlikeli olmadığını iddia etti. Şirket kaza sırasında evlerini boşaltmak zorunda kalan yerel halka 121 milyon dolar tazminat ödemek zorunda kaldı.
Bir zahmet.
Daha sonra 2005 tarihinde tesis yıkıldı. O zamana kadar 6 yıl sonra kazaya neden olan tank hala radyoaktifti. Tank kaldırılarak bir nükleer tarih müzesine götürüldü. Bu süre zarfında Japonya'nın atom ve nükleer sektörü çok önemli bir dönüşüm geçirdi. Daha fazla kazayı önlemek için 3 aylık denetimler ve özel yasalara sıkı sıkıya bağlılık düzenli bir kural haline geldi.
Bir zahmet ya.
Bu Hisashi Ouchi'nin inanılmaz ve
Adama bildiğin işkence çektirmişler. Denek olarak kullanmışlar ve ailesine sormaları çok saçma değil mi oğlum ya? Kaç yaşında adam ya? 18 yaşından büyük yetişkin bir birey kendi vücuduna ailesi karar veremez. Bu adamın denek amacıyla kullanıldığını kanıtlarsa dava açabilir. Çünkü denek olarak kullanılmış ve daha önce hiç denenmemiş bir şey yapmışlar kişinin isteği olmadan. Adam zaten yaptıklarına karşı tepki veremeyeceği için haklı çıkardı. Denek canı olmayan birine deneklik olabilirmiş. Bildiğin denek olarak kullanmışlar ve adam istemediğini de söylemiş oğlum.
bir o kadar da trajik hikayesi. Kurtulma şansının olmadığı belliyken ona tıpkı bir kobay gibi davranıldı ve üzerinde çeşitli deneysel tedaviler uygulandı. O dünya üzerinde ölümü belki de en kötü şekilde deneyimleyen insanlardan biriydi. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Destekleriniz benim için oldukça kıymetli.